Ya şimdi bu yeni Glaz bir de iyi oynayan da daha da feci yani.
Hayda.
Serenity falan Serenity falan bunu Battlefield'daki böyle Sentry ile oynarmışçasına rahat oynuyor yani.
Fatih'in ellerinde daha iyi.
Ha, bir şey görmedim, adamlar smoke ata ata gidiyor, önüne çıkan alıyor.
Ya evet ya, bütün takım smoke yağdırıyor ya. O bayağı epik bir şey yani. Mesela ben burada... Ha bir de takım oyunu olunca Thatcher'ı çok alıyorum.
Can smoke için ee, şey aldım.
Şu an ama
Gerek yok ya, bak keyfine sen.
bastım.
Ben hani yeni Glaz için almadım zaten ya.
Evet, tamam.
Can bir dahaki atakta göster şey yapalım abicim.
Mountain Blade değil.
Evet.
Tamam.
Abi Kave, Caveira Style'a benim arkadaşım bütün abonelerini seviyorsan al. O ne demek ya?
<laughs> Tehdit etti sanki.
Valla ben anlamadım.
<laughs>
Baştan bir cümleyi bir daha al.
Sen abonelerimi seviyorsan al yoksa ölürsünüz.
Rümeysa özelden atmasa demiş. Neye dedi bilmiyorum ama aklıma şey geldi. Bu Botrok'u sürekli ortaya e, mesaj atıyor ya. Süre sorana, level sorana, süre kendi şeyini bildirmesini. On, onları e,
Aa süre.
Aa, time.
Whisper'dan atma atmaya şey yapabiliyormuşum onu ya.
Bana time atsana.
Ben onu bir ayarına bakayım da. Chat'e değil de her sorana Whisper'dan atabiliyormuş. Aslında her komutun cevabını. Yani kim ne komut atarsa atsın Whisper'dan atma olayı varmış. I Q al. Aa dur, senin için bir I Q alırım ya. Galiba o zaman şey.
Garaj temiz.
Onun önü. Ne o?
Şey, arşiv mi?
Aynen.
Ar arşivde secure var mıydı ya?
Arş.
Var da. Evet arşiv.
Arşiv.
Hmm. Abi öyle bir... Hayır. Yani öyle bir şey koymuşlar ki.
Hayır ya.
Bir dakika ya, bu fiyatlar doğru mu cidden?
Aa bir dakika ya, oyun chatini aç, aç. Niye açamıyorum diyorum. İlk dur. İlk on İlk on beş saniye kill yok.
Abi hadi gidip G T X bin seksen alalım hepimiz.
Neden?
bin lira, bin, bin, bin iki yüz lira düşmüş.
Ne o?
Ne? G T X bin seksen şu an vatanda bin sekiz yüz abi.
Ben kaça almıştım acaba?
Hemen beş tane alalım.
M S I'inki kaç para acaba?
M S, M S iki de
Ben direkt al... <laughs> Ama alamam dur. Eyvah, burayı ne araştınız ya? Ben şuraya bir yatayım.
bugün de var ya, anakartlarda da bayağı indirim var.
Bugün özel indirim falan mı var yoksa genel bir şey mi?
Can bir saniye. Bak şurada karşıdaki kapıda biri var.
bin yetmiş ile bin altı yüz liraya.
Can, duvarın sağ tarafı şeyde.
The biohazard container has been located.
I D'ni mi kimi gördüm acaba? Biri
<laughs> Çok güzeldi.
o zaman atıyorum kanka içerisine.
Yağdırın. Siz girdiniz mi ya? Abi şu shield'ı niye buraya koyuyorsunuz? Giremiyorum ya.
Hostile activity. Neutralize the threat.
Abi siz girdiniz ya, durun. Ben de geleceğim. Derken.
Tam serverların ortasında Pulse.
Ben de geleceğim. Pulse'la şeyle Twitch drone'umla geliyorum, durun.
Secure the room. Protect the bio container.
Jammer var burada ha. Durun ben de geliyorum. <laughs> Ben de geldim. Şunu da açtım. beş puan beş puandır. Küçük odada. Ya asist verdi, son anda asist aldım. <laughs>
Successful.
Tamam ya lan Glaz ya tamam olay Glaz'mış abi.
Evet.
Demek ki Glaz bayağı az kullanılıyormuş.
Kullanılmıyormuş hatta.
<laughs> Bari damage'ini falan düşürselerdi bu ne abi?
Damage'ı da artmış mıdır nedir? yüz elli mi yüz altmış mı ne? Dur, hiçbir şey takmazsan.
Oo.
Garaj mı arşiv mi?
Hmm, arşiv.
Garaj. Arşiv.
Belki bilmiyorlardır.
Can yine şov yapıyor.
Ben...
Can galiba her maçta kardeşim sen şov yapıyorsun.
Showman. Glaz adam oldu. Eylül retweet için teşekkürler. Ve
Hakikaten Rusları güzel toparladılar Fuse'la birlikte.
Secure the room. We need to protect the biohazard container.
demek ki aa, teli olan var mı?
Hayır.
Ne yapıyor? Ee, Orçun abi.
Demek ki Putin baskı yaptı.
Bende yok.
Yok tamam, hayır onu değil. Hani kapatalım anlamında.
Ha.
Sen onları aşağı götür abi
Ha.
Drone located the biohazard.
geri kalanını. Yani varsa elinde. Ben buradakileri kapatırım.
Tamam. Sen orada kalacaksan ben girişi de kapatıyorum.
Pulse candır. Pulse can ya. Ben arkadaki kapıları kapatıyorum yavaşlatmak için.
Ten seconds.
Hmm.
Five seconds and counting.
Loading for fantasy.
Op four drone has located the biohazard container.
Burayı da kapayım mı? Kapı, kapı, kapa.
Kapa kapa kapa.
Girişi kaçırdım. Aa bir dakika, buraya çok güzel Mira camı açılıyordu. Onu unuttuk ya.
Hı hı. Yok yok geliyorum.
<laughs> Şefik abi. Ee,
Oo, önde iki kişi var. Ya abi şu shield'lar beni bitiriyor ya.
Üstü açıldı.
Birini aldım, orada biri daha vardı sanki. Halil.
biliyorum abi. Biliyorum. Şu an yanımdalar.
Bakayım. Aa evet, içerideymiş ya adam üstünde. Ee, kapı girişte başkası yok. Sen onu al. Biri yan yanda var. Biri daha var orada, biri daha var.
Biliyorum.
Geldi.
Ah be. Fuse abi o. Dikkat edin.
Onu kaybettik artık. Var mı buradan gelen giden?
Yok, kapı bile açılmadı abi. Sen buraya bak istiyorsan.
Ee, yalnız o... Ha burada burada geldi. Abi inanamıyorum ya. Of. Eğimim kaydı burada adam. Eş. Yani yukarıya sıktım biraz. Tüh ya. Yürü be.
Can, Şefik abi gidip kaldırsana.
Abi yani silahın tepmesini bir insan hesaplamaz mı ya? Silah sekti. Nerede o pis görsem sattı değil mi demiş. Pis C L iki on üç. <laughs> Teşekkürler. Ee, yukarıda pulse duruyor.
Protect the biohazard container.
Hı.
Abi içeride.
Kapan.
Stop the hostiles from securing the container.
Hep beraber gitmeyin ya.
Yukarıda mı diğer iki?
Yukarıda.
Evet.
Ölmedi.
Orada solda. Can.
Çok az canı var.
Sağda bak şeyde. Ha, o arada yerde yatıyor.
Yerde yatıyor.
Ben şuraya.
Yarı canlı. Nice.
Op four eliminated.
Öyle.
Successful.
Çok noob öldüm ya.
Ben de abi.
Ha, benim kafa ekran kartında abi.
C dört seni mi öldürdü White Boy? Sana mı denk geldi o? Abi çok klasik numaramdır. Ben o yüzden pulse aldım. Belki biri bilmiyordur diye. Bil- bilmiyormuş.
<laughs> Can.
Şefik abi sen beni gördün mü peki?
Seni gördüm ve ben C dört seni de öldürecek sandım. Sen o köşeye sığındın değil mi?
Yok.
Kapı girişi sağ, sağ dip hani böyle.
Aynen öyle.
Aynen.
Can.
Sağ böyle hemen kenara sığındım.
Blackbeard.
Adam benim üstümden atladı. Ben onu görmedim.
Şuş artık.
Abi garaj alırlarsa açacak bir şeyimiz yok. Bilginiz olsun.
<laughs>
<laughs> İşte böyle.
Açarız ya.
Thatcher. Evet güzel.
Patlatacak bir şey de mi yok? Patlatacak aldım ben.
Tamam.
Abi abi.
Tamam patlatacak kadar.
Şefik abi Asus'un en pahalısı Asus'tu mesela. Şu an Asus iki bin yüz yetmiş üç lira.
bin sekiz yüz lira işte. Aa,
Kozmopol teşekkürler. Yok yok.
Şefik abi
ama normal.
Division'a geçeceğiz. Ne oldu?
T I çıktı.
bin seksen Ti üç bin sekiz yüzden girmiş.
Ne oldu? Vatan mı?
Ondan düştü. Evet.
E, tabii canım o yüzden düştü.
Find the biohazard.
Seneye H B M'ler çıkınca ne olacak? Hep bunlar o zaman beş yüz lira falan oldu.
Garaj.
M S I
Ya beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Nicely done.
ben aldım. Ben patlat. Ha, güzel toparlamışız. Evet.
Teşekkür ederim abi dedim.
Vallahi ben de. bin dokuz yüz. Ben kaça aldım ya bu M S I GeForce'u? Ben Amerika'dan almıştım.
Abi o zaman işte iki bin dört yüze falan gelmişti senin aldığın zaman.
Ne?
Hmm. Bir dakika ya, o kadar pahalıya mı aldım ben? Yok canım.
Ya bin
Pulse var.
Bir puls var.
seksen o fiyata geliyordu
Caveira var.
R- Rümeysa mecbur kaldım, bunu aldım.
Amazon'da.
Bir sonraki roundda şey yapacağım.
İyi ki de bunu almışsın ama abi.
Proceed to biohazard container location.
Evet yani denk geldi. Aa, yerde değiştiremedim.
Oha, benim drone'umu nasıl öldürmüşler?
Rümeysa dur, alacağım I Q. Sana denk, az denk geliyor bu ama. Ne oluyor ya? Niye sıktınız?
Kamera.
Kamera.
Ha, seninki öyle bir gürültü çıkarıyor ki sanki savaş var etrafta yani.
Hı, aynen abi silah öyle. Sen S L I düşünüyor musun o kartı?
Bir bakayım fiyatına, emin değilim ama.
What? Bandit var. Ee, Can, senin drone'la bakıp bizim Şefik abiyle şey yapmamız lazım.
Ne?
Ee, bandit var abi.
Burayı bir açın, şey
Öyle anladım.
Bir dakika dur.
yapalım. Atın.
Dur, dur. Şeyi kırdım abi Cemre'de.
Ha.
Drone sokuyorum. Ya burası smoke mu?
Ça.
Abi yapmasaydın onu.
Ben bir...
Aa.
Oo, C dört yedi nasıl oldu o ya önden?
Aa. İyi de daha girmemiştim ama.
Evet be, ne güzel.
Ben ikinciyi şundan koydum. Onu keserse yanı yapıştırayım diye koyuyordum. seksen iki kaldı canım. O zaman drone atıyorum. Bir dakika, bende de smoke var.
Puls var.
Smoke, bir dakika. El bombası olan var mı?
Flash var.
Ah ya, şu sağda ya adam. Şurada. Aynen orada. Abi drone'umu da almış ya.
Ee, Hidayet abi sağda köşede. Sağda köşede.
Vurdum abi. Smoke içinden random vurdum vallahi.
Bu anda asist verdi nasıl olduysa.
Hostile activity. Neutralizing, securing the room.
Abi öyle.
Abi yerde yatıyor. Çok saçma ya.
Tevfik abi bekle.
Hostile activity. Resume securing the container once the threat is neutralized.
Ayt.
Stop securing.
Kaçtım. <laughs>
Şefik abi kol alıyoruz.
O, Şefik abiye kolu bırak, karşı takımı almamız lazım.
Dışarı. <laughs> Evet abi, hadi ben nişan da almadan şey yapıyordum da.
Can solda.
Oo, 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 oo.
Down to one friendly.
Fatih'e ne olmuş ya?
Mayıs.
Fatih coşmuş hakikaten ya.
Böyle oynamıyordu.
Fatih kendini fazla fazla geliştirmiş.
<laughs> Sürpriz at.
Şefik abi şeyde ee, büyük şey var ya ee,
Hı. Tamam abi, round bitiyor zaten, boş ver.
fifteen seconds remaining.
Aa!
Hostile activity. Neutralize the threat.
Allahu Ekber.
Aman be.
<laughs>
All friendlies have been eliminated.
Smoke'ları atarıp içeri girmek çok saçma fikirdi yalnız ya. Glaz var diye sa- sanarak ben ilk smoke attım ama aslında smoke yani <laughs> Glaz olmayınca. C dört yalnız seni nasıl aldı ya?
Bilmiyorum yani. Kapı açıldı, ben daha kapıdan içeri girmemiştim hani.
Evet, dışarıdaydın zaten.
Evet, dışarıdayken nasıl işte?
Dışarı bile uçamadın o yüzden.
<laughs>
Garajı mı alıyoruz?
<laughs>
Ama Mira almamız lazım. Yani Mira alacak yoksa ben alabilirim. Mira alın, ben mute de alırım. Tamam, mute alabilirim.
ben yine kaviyer aldım.
Mute alınmış. Ee,
Şu fiyat politikasıyla şu an bitirdi A M D yani, eğer bu vatana özel bir şey değilse.
Ya ben kaça aldım merak ettim. Uluçınlar vallahi bakacağım ya.
Abi sen ilk bu custom'lar ilk geldiğinde almadın mı?
Yayın dışı çok şey yapamıyorum. Bir dakika ya. Onu nereden bakabilirim? Amazon'dan bakayım.
Barricade the room. We need to protect the biohazard container.
Sign in. Login. Um, your orders.
C beş
Hmm, invoice.
C dört olmasın o?
Twitch şeyi var.
Ee, oh, bir dakika ya.
Öldürdüm.
yirmi dokuz Eylül iki bin on altı dolar. Döviz.
Abi bir tane şey abi bizim bizim takım.
Hesap.
Ha?
ben gelirim abi.
Bir dakika ben
Ne oldu, ne lazım?
Buraya
ben bir şeye bakıyorum bir
Tamam.
abi şey info abi.
dakika.
Koşuyorum, koşuyorum, koşuyorum.
Çarpı iki doksan dokuz.
Üstü kapatmışım.
Oha, ben iki bin dört yüz seksene almışım hakikaten ya.
Five seconds left.
Dedim ya abi o, o civarda. Çünkü ben de almayı düşünüyordum o zaman.
Biohazard container location unknown.
Mute lazım.
Keep it secure.
Mute nerede?
Burada bir tanesi.
Buradayım.
Abi e, koydum oraya, süper. Tamam.
Halil yine oradan gelirler mi ya?
Bilmiyorum ya abi. Ee, Glaz var, Twitch var.
Çarmıh
Ben yine burada bekleyeyim diyeceğim de sanırım hepsi oradan giriyor.
lider abi keşke.
Hmm.
Oh yeah. Ölmem değil mi? Bir, bir atlayıp ölmem.
Hepsi mi dışarıda ya?
Nereden gördü?
Halil'le aynı yerdeymişiz ya.
Arkadaş. Hayda. Smoke geldi.
Bu camı ne zaman açtı bunlar?
Merdivendeler.
Sen mi açtın bunu?
Yok abi, kırdılar.
Bir şey söyleyeceğim. Üst tarafa benim yanımdan biri çıktı diyecektim ben Şefik
Ben ben.
Cam açıldı.
abiymiş.
Şey e, içeride tekim ha.
Tamam bir saniye.
Smoke.
Ah, Glass şey nerede ya Glass? Kamerayı almışlar değil mi? Kamera duruyor mu? Kamera duruyor mu?
Abi duruyor.
Ölenlerden info gelmedi <laughs> yalnız. Seni nerede aldı Halil?
Ee, o kapı tarafında abi.
Ben mecbur geliyorum.
Orkun abi kapıya dikkat.
Kapı derken şuraya diyorsun değil mi?
Yakın yakın. Bana yakın.
Aynen orayı.
Attempting to secure the container. Stop the hostile from securing the container.
Kapıdan girmiş bu arada. Bilgin olsun.
Aldım.
Four, last operator standing.
Kapıdaki öldü.
Öyle artık.
Yerini biliyor musun?
Lütfen. Biliyorum abi dışarıda.
Şefik abi ön tarafta. Dışarıda.
Hiç burada değil yani. Allah.
Ama dikkat et glass.
Yani şey garajın dışında değil mi adam?
Aynen. Ama hafiften yakındı.
Down to fifteen seconds.
Tamam.
Öyle artık ya.
Öyle.
Ee, helal be.
Vay arkadaş.
Yalnız o da beni vuramadı.
Mission success.
Kolsuz yani. Baksana abi.
Aynen aynen.
<laughs> Bak.
Vuramadı bak gördüm.
Demin benim boş taramam gibi.
Bak şimdi. Bak bak bak. <laughs>
Ama bir de çok kötü bir karakterle kaldı. Hele smoke'ları da bittiyse.
Bitti. Fatih'i güzel kestim ya.
Abi senin işlemci darboğaz da yapmaz. Vallahi S L I düşün derim ben.
Ee, yalnız inşallah her oyunda geçerli olmuyor.
Evet.
Olmuyor da yani güncel şeyler de hele DirectX on iki ile birlikte Vulkan'la bayağı toparlıyor.
kırk T L olanı alma Valdron. Bak altmış liraya full al. Hiç uğraşma. Bu sefer I Q'yu aldım. Gerçekten yazık yani. Uğraşılmaz. S L I Support Games.
Ben S L A yapmıştım da yok. Çok iyi performans almıyor yani.
Abi şimdi öyle. Şu an her oyun ona düzgün destek sunamıyor maalesef.
S L I Supported Games'e bakayım ben harita yüklerken.
Find the biohazard container location.
Bir dakika ya, en son Shadow Warrior'a mı destek gelmiş S L I?
Yok ya.
Nvidia'nın sayfasındaki listeyi güncellemiyorlar herhalde. Ondan önce Witcher üç var, Division var, Dark Souls, Tomb Raider falan ama bir hafta.
Aynı yer mi?
Aşağısı şey.
Arşiv mi?
Aynen arşiv. Pompalı var bir tane.
Nicely done. The biohazard container Has been located.
Ben I Q'mu aldım valla.
Ten seconds before insertion.
Rümeysa için. Division'a bu maçtan sonra gireceğim, evet.
Five seconds to go.
Şefik abi şeye baksana, benim saklandığım yere bir baksana ya.
Ona, ben orada daha önce saklandım ve öldüm.
Biri var mı? Çok korkuyorum.
Yani bilmeyen birine denk gelmek lazım. Bir de üstünden atlamış ya artık, yuh yani. Ha bir dakika, şu an saklandın yok.
Ne bakar ya?
Deminkini diyorsun değil mi? Şurası işte.
E, aynen sağ taraf hemen.
O gözükmüyormuş ya. Bu senin. Hmm, şu ne? Bu da drone. Bu da hepsi drone mu ya bunların?
Halil biri mi var orada?
Hayır.
Tamam.
C dört geldi. Ne? Bu C dört mu?
Halil.
Evet, C dörtmüş. Vuramadım ama ölmediniz. C dört geldi dediğim için kurtulan biri var mı?
Aa.
Hayır.
Ya. Dikkat.
Diyorum ki biri var, yok diyor. <laughs> Ben dedim. Ses duyuyordum çünkü.
Adam orada.
Huhu.
Hangisi onu mu?
<laughs> Evet, ba- basket attım aradan.
<laughs> Var.
<laughs>
Herkesi kör etmiş olabilirim.
Abi adam şurada.
Can, Can drone atayım mı?
At abi at.
Pulse işe yaradı Rümeysa, bak hayat kurtardı.
Abi alt katta biri var.
Zaten
Şeyi var mı ya? O yüzden sürekli koşturmaya çalışıyorum.
temiz mi orayı Hidayet abi?
Aynen temiz.
Hmm.
İçer, içerideler ya.
Üçü de mi?
Op four last stop standing.
Bir solda Ali.
Bırakın beni.
Secure the container.
Nerede?
Ver.
Yalnız çok alakasız bir yerden gidip çok alakasız bir yerden vurdum adama. Ta öbür tarafı dolaştım üçüncü kattan.
Bakayım.
<laughs>
Ya üçüncü kattan dolaşıp geldim buraya.
Hakikaten. Yine tek kaldım.
Dürbünü de göstermek için açmış hani.
White Boy yine mi sana denk geldi ya? <laughs> Basket sana mı denk geldi?
<laughs>
Hep aynı kişiyi öldürüyorum. C dört'la da onu öldürdüm.
Yalnız C dört geliyor dedikten sonra kimsenin tepki vermemesi.
Bakayım
Evet ya. Ve ben e, yerdeki demirler dik dik olduğu için ve ben yataya sıktığım için vuramadım da. Ama.